Timsah yağı,
Bunlar hepsi doğal herhalde.
Aynen.
Aa.
Hepsi e, cam kavanozlarda yapılmış hepsi.
Bak, aa, elma sirkesi falan da var bak.
Sultan sirkesi ne?
Sultan benim markam, kızımın ismi. Ben onun vesilesiyle yapmaya başladım.
Yani-
Solunum yolu enfeksiyonlarına. Pandemide çok duymuşsunuzdur bunu. Kudret narı.
Gel bebeğim.
Okulu şurada verelim mi? Fiyat falan.
Muş yöresine ait ve akredite edilmiş ballarımız.
Bu hangisi?
Hmm. Bir de size e, keven balını da tattıralım. Bu da akredite edilmiş.
Hoş geldiniz.
Salçaları organik, güzel. Bir kere daha almıştık.
Evet.
Güzel çıktı salçalar.
Afiyet
Yağlarımız da güzel. Denemiştik. Teşekkür ederiz.
Ev yapımı. İçindeki taneleri de görebilirsiniz. Gerçekten yani güzel bir şöyle tanelerini görebilirsiniz. O ne kadar? Bu da iki yüz, bu da iki yüz. Evet. Tamam.
Bilerek
Yok yok. Bu arada, bu arada tüketmiyorum.
Buyurun, sarma dolma verelim. Buyurun efendim.
Diyoruz. Ne kadar böyle? Böyle dört yüz lira güzelim. Bir küçüğüm var iki yüz lira. Şöyle. Badem kendi bahçemden.
Alayım ben bir tane. Şey, kart çekiyor musunuz?
Ben de alayım bir tane. Evet, çekiyorum.
Günlerde ne ararsanız burada var. Değil mi?
Şey çok güzel bu üzüm. Yok yok, bu üzüm çok güzel.
Aylarca kadınlarımızın emek verdiği ürünler güler yüzleriyle birlikte tezgahta yerlerini aldı. Hasat pazarımız Galatasaray Meydanı'nda on dokuz Ekim Pazar gününe kadar devam edecek. Tüm Mersinleri kadın elinden üretime destek olmak için Galatasaray Meydanı'na davet ediyoruz. Mut'un obruk peynirinden, Gülnar'ın pekmezine, kuş üzümüne, salçalardan zeytinyağlarına, Tarsus'un zeytinine kadar birçok ürünü burada bulabilirler ziyaretçilerimiz. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak yerel üretimi, kadın üretimini ve dayanışmayı desteklemekten e, mutluluk duyuyoruz.
Hatay Antakya'dan geliyorum buraya. Biz buraya geleli iki yıl oldu. Depremzedeyiz. Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e çok teşekkür ediyorum. Bize sunduğu bu e, olanaklardan ötürü. Allah ondan razı olsun. Biz memnuniyetle üretiyoruz. Burada gönül rahatlığıyla satıyoruz. Bize bu standı verdi. Çok teşekkür ediyorum. Hatay organik ürünleri satıyorum. Yaylada kendim yaptım hepsini. Zeytinyağı, zeytin, organik sirkeler, reçel, ondan sonra incir, ceviz, nane, kekik. Onların hepsini ben kendim tarladan, dağdan topluyorum. Vahap Seçer'e başkanımıza çok teşekkür ediyorum. İyi ki bu standı açmış. Herkesi buraya davet ediyorum. Biz üretici kadınları tanıtıyor, böyle organik ürünleri bize e, sattırıyor burada mesela. Başka yerde böyle bir şey yok. Burada çok büyük olanaklar var. Özellikle kadınlara çok destek çıkıyorlar, çok sahip çıkıyorlar burada. Buraya geldiğimde onu daha iyi anladım.
Yani çok güzel bir fırsat. Sonuçta biz evimizde üretiyoruz, uğraşıyoruz. Hani bu şekilde çok fazla insana ulaşamıyoruz ama bu şekilde daha verimli oluyor. Çok teşekkür ediyorum böyle bir şey sağladıkları için bize. Onların sayesinde ürünlerimizi vatandaşla, tüketiciyle buluşturabiliyoruz. Bu da bizim için çok iyi oluyor.
Gülnar yöresel ürünlerimizi tanıtıyoruz doğal olarak. Daha önce de geldim, evet. Hep de gelmeye devam ediyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e teşekkür ediyorum. Buraya bizi getirdiği için katkıda bulunuyor bizlere. Bu standlarda vatandaşa satış yapıyoruz ve çok beğenerek alıyorlar. İyi ki Büyükşehir bizi buraya davet ediyor. İyi ki bu standları var. Çok teşekkür ediyoruz.
Bu şekilde bize hizmet sunan herkese çok çok teşekkür ederiz. Çünkü direkt doğal ürünleri bu şekilde almak bizim için büyük bir önem arz ediyor. Tüm vesile olan herkese teşekkür ediyorum. Yani bizim için çok büyük bir nimet oldu. Kadınlarımızı öncelik tanınması ve bu şekilde Kadınlarımıza yol açılması bizim için çok önemli. Ayrıca teşekkür ediyorum.
Etkinlikleri duyduk. Evden çıktık, kışlık alışverişlerimizi yapalım dedik. Hem de yemek yiyelim dedik. Geldik, kışlık ürünlerimizi almaya başladık. Ve salçalarımızı, yapraklarımızı, kışlık ürünlerimizi almaya başladık. Büyükşehir Belediye'mizin üretici kadınlara vermiş olduğu hizmetler için teşekkür ederiz.
Yani belediyenin çalışmalarını her anlamda çok olumlu buluyorum. E, tabii ki söz konusu kadın olunca bu fırsatı yaratmak çok değerli. Hepsi çok kaliteli. Bayağı alışveriş yaptım. Herkesin gelmesini tavsiye ederim. Fiyatlar da çok uygun.